Arkadaşlarımızın hazırladığı bilgi ekranına başlayalım. Ermenistan'la Dağlık Karabağ arasındaki geçit Laçin Koridoru malum. Laçin Koridoru'yla Karabağ'a gıda ve malzeme taşınıyor efendim. Ele geçerse eğer Ermenistan'ın Karabağ'la bağlantısı da tamamen kesilmiş olacak. Karabağ güneyden çevrelenecek ve hedef Kubatlı ve Laçin üzerinden de Şuşa'ya ulaşmak olacak. Son derece dikkat çekici. Şimdi komutanım biz başlıklarda özetle bu şekilde aktarmayı sürdürdük ama hemen arkanızda, hemen yan tarafınızda bir harita var. Belki çok daha net bir şekilde bizlere gösteriyor. Şimdi arkadaşlarımızın hazırladığı yeni bir harita daha var. İşte burada çok daha net bir şekilde görüyoruz. Laçin tam orta tarafta. Biraz önce biz özet bir şekilde aktarmaya çalıştık ancak siz konuya çok daha uzmansınız. Neden bu kadar önemli ve harekatın ilerleyişini nasıl değerlendiriyorsunuz elbette?
Bugün harekatın 30. günü. Harekat gerek harp teknikleri açısından hem kullanılan yöntemler açısından hem diplomasi ve siyasi harekatla eşgüdümlü gitmesi açısından çok iyi bir düzeyde. Bunu şöyle açıklamak uygun olur. Bu Murov Dağı'nın altındaki Kelbecer'den Zengilan İran sınırına kadar burası yaklaşık 160 kilometre. Yani işgal altındaki toprakların Ermenistan tarafından işgal edilen alanların toplam uzunluğu yaklaşık 160 kilometre. Bu 160 kilometrelik alan içerisinde Ermenistan ana karasıyla Dağlık Karabağ ve işgal edilen rayonları birbirine bağlayan en önemli gedik, geçit, boğaz, Laçin Koridoru. Kelbecer'den Ermenistan ana karasına ulaşım yolları ve ikmal yolları mevcut değil. Aynı şekilde Kubatlı, Zengilan ve istikametinde de mümkün değil. Bu Ermenistan anakarasının Zengilan'dan Kelbecer'e ve Savan Gölü'nün yukarısına kadar Zengezur bölgesi dediğimiz dağlık bir alan var. Dolayısıyla Laçin'in ele geçirilmesi sadece güneyden kuşatmayı değil, tamamen Dağlık Karabağ içerisindeki Ermenistan birliklerinin ve yaşayan insanların kuşatılması anlamına geliyor. Dolayısıyla 160 kilometredeki tek düğüm noktası Boğaz orası. Burası yaklaşık 5 kilometre. Burada sadece insani yardımlar falan gitmiyor. Biraz önce Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de açıkladığı gibi ateşkes, insani ateşkes bağlamında ve diğer anlamda Ermenistan'dan Dağlık Karabağ, Dağlık Karabağ'dan da Ermenistan'a tek geçiş yeri burası. Dolayısıyla Laçin Koridoru'nun önemi buradan kaynaklı. Burası Zengilan, Kubatlı, Laçin istikametinde güney ekseninden kuşatılmış oluyor ve bir birlik kuşatıldığı zaman, bir muhasara başladığı zaman tamamen imhası anlamına geliyor. Dolayısıyla muhasara altına alıyorsunuz. Lojistik irtibatlarını, silah sistemlerinin ve mühimmatın ikmalinin önüne geçiyorsunuz ve orada ya imha olacaklar Ya Cenab President'in ifade ettiği gibi büyük devletlerin artık bu barış koşullarında işgal ettiğin topraklardan çıkını bekleyecekler veya imha olacaklar. Dolayısıyla bu Zengilan, Kubatlı, Laçin istikametinin diğer bir önemi var. Harekatta tek istikametli yapılan faaliyetler her zaman harekatı sekteye uğratır. Dolayısıyla mutlaka asli taarruz unsurlarınız, tali taarruz unsurlarınız birden fazla istikametten faaliyet yürütmeniz lazım. Demin de ifade ettiğim üzere 30 günlük süre zarfında Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri hem Murovdağ, Sugovaşan, Kelbecer istikametinde faaliyet icra etti. Aslında burası bir tali taarruz ve düşmanın silahlı kuvvetlerini ve dikkatini buraya çekmek için yapılmış bir olaydı. Çünkü Kelbecer üzerinden Laçin'e ulaşmak hem zor hem de harekat açısından bize çok büyük bir avantaj sağlayan bir şey değildi. Ama biraz önce muhabir arkadaşımızın da belirttiği gibi Murov Dağı'nın hakim alanın ele geçirmesi onların dengesini bozdu ve orayı da ateş altına almaya devam ediyorlar. Dolayısıyla Zengilan, Kubatlı, Laçin istikameti Cebrail ve Fuzuli istikametinden Şuşa'ya ulaşmanın da bir alternatifini yaratıyor. Dolayısıyla birden fazla cephede yapılacak ilerleme zaten imha olmaya çok yaklaşmış. Silahlı kuvvetlerinin %60'a yakınını zayiat vermiş ki 253 tank imha, 40 tank ele geçirme. Bunu daha önce de söyledik. Bu Ermenistan'ın Akka tavanlarının çok üstünde bir şey. Bu neyi gösteriyor? Buraya sürekli bir silah sevkiyatı var. Dolayısıyla anne ile çocuk arasındaki göbek kordonunu nasıl kestiğiniz zaman yaşam son buluyorsa, Laçin koridoru ele geçirildiği zaman tamamen Kelbecer'den bir bağlantı olmasa bile güneyden ve kuzeyden kuşatma tamamlanmış oluyor Ahmet.
Şimdi komutanım, bu haritaya bakanlar şunu söyleyebilirler. Bu elbette siyasi bir harita.
Evet.
Yani biz o bölgenin topografik yapısını bu noktada göremiyoruz.
Evet.
Dümdüz bir zemin olarak görüyoruz. Şimdi yani Laçin koridorunu tamam oradan kesilecek ama biraz önce size söylediğiniz şey Kelbecer üzerinden, Zülfükarlı üzerinden dümdüz değil mi orası? Oradan lojistik destek sağlayamazlar mı diye bir soru gelirse.
Hayır, kesinlikle sağlayamazlar.
Yanıt nedir?
Demin onu ifade ettim. O Murodağ'ın maviyle işaretli olan köşesinden Zengilan'ın bulunduğu İran sınırına, Hudaferen Köprüsü'nün olduğu yere kadar 160 kilometrede bunların harp silah araçları, insan sevkiyatı, lojistik ikmalini yapabilecekleri yol ve mevcut arazi açısından en müsait, tek müsait yer burası. Dolayısıyla Laçin'e el attığınız zaman hem bu Ermenistan'ın Dağlık Karabağ ve 7 rayona ikmalini ve silah sevkiyatını durdurmuş oluyorsunuz. Hem de kaçmasın diye daha önceki yayınlarda da ifade ettik. Bu Laçin koridoru 5 kilometrelik bir koridordur. 3 hat şeklinde askerlerin ve sivil halkın kaçmaması için Ermenistan tedbir almış vaziyette. Geri kaçışları da önlüyor. Dolayısıyla ileride yapılacak tahliyenin de tek yapılacağı yer Laçin. Yani Kelbecer, Zülfikar üzerinden Zengezur dağlarından geri çekilme mümkün değil. Aynı şey Zengilan Kubatlı da Zengezur'un devamında buradan da Ermenistan'a geri dönüş veya Ermenistan'dan Dağlık Karabağ'a geçiş mümkün değil.
Sayın Yücel Karaoğuz, çok teşekkür ederim komutanım kıymetli değerlendirmeleriniz için.
Teşekkür ederim.